Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle çok farklı bir şey yapacağız. Bütün böyle kırık, dökük, işte bitkilerim, siz bakmayın şimdi güzel bitkilere baktığınıza. Bütün bitkilerimi bir araya topladım. Şöyle boyunu uzatmış. Çok fazla yok. Bende kırık dökük bitki çok fazla olmaz arkadaşlar. Çünkü ben hemen bir hal yoluna bakmaya çalışıyorum. Çok üzülüyorum. Hepsinin hikayesini de size anlatacağım. Hepsini temizlerken hikayesini anlatacağım arkadaşlar. Şu boy uzatmıştı. Seradan aldığım bir bitkiydi. Seradan aldığım bitkilerin tabii ki hepsi hemen böyle arkadaşlar pat diye satılmıyor. Satılmadığı için de hem saksımı da anlatacağım size. Hem konuşayım hem ekimimi yapayım. Saksıdan işte seradan aldığım bitkilerin arkadaşlar hemen hepsi böyle pat diye satılmadığı için dururken boy uzattı. Boy uzatanları da tabii ki göndermediğim için onu da söyleyeyim. Böyle formunda bozukluk olanları falan, işte mesela şunu hiçbir zaman söylemiyorum. İşte bunun formunda bozukluk var. Bunu göndersem olur mu gibi bir şey söylemiyorum arkadaşlar. Hiç bu benim bugüne kadar ne özelliğim ne yapım söylemedim. Ve bunları bir şekilde ekim dikim yapıyorum. Yani sizinle de birlikte yaptığım oldu. Bu ara saksılarım çok dolu olduğu için ekim dikimleri ihmal ettim. Benim çalışma saatlerimle alakalı olan sıkıntılardan şimdi şunu anlatacağım. Arkadaşlar bunlar benim saksılarımda ne kadar güzelleştiğini göreceksiniz. Şunun ortasında arkadaşlar unlu bit olayı vardı. Şu an bu bit değil. İlaçladım. 2 kere ilaçlamamla unlu bit geçti. Bunu göndermemiştim. Bakın unlu bit burayı nasıl böyle vitaminsiz hale getirmiş şu şey kısmı. Şunlar perlit şu anda. Ve ilaçladığımın kalıntıları. İşte birkaç bitkim de olmuştu. Onları göndermedim. Kenara ayırdım. Gözlemledim ve şu anda ekimini yapacağım. Bu çukur bunun için çok derin olmuş. İşte şöyle unlu bit mevzusuna da geleyim buradan. Unlu bitten öyle çok aşırı korkmanıza gerek yok. Yani yapınca arkadaşlar unlu bitin de çaresini buluyoruz. Şimdi yani ilaçlayınca geçiyor. Bunu böyle koyacağım arkadaşlar çünkü dibi bebek dolu. O bebekleri de kaybetmek istemiyorum.
Ve yani şunu da söyleyeyim ayrıca. Sera bitkilerimden çok böyle şey olanlar yok, sıkıntılı olanlar yok. Bunlar çok daha öncelerden kalma bitkiler. Ama elimde de bitki varken arkadaşlar şu kışın Instagram'dan çok hızlı satış oluyor. Ama satış için arkadaşlar tekrar bir gideyim dedim, bitki alayım dedim. Sonra da dedim ki Fatma 15 karneni geçir ailenle, işte anneme biraz gitmek istiyorum. Ve bunun ne sıkıntısı vardı? Şimdi arkadaşlar bunun hiçbir sıkıntısı yoktu. Susuz kalmıştı. Sadece şu alt yapraklarını ben kendim kopartmak istiyorum. Alt yapraklarını kopartarak göbeğinin hızlı büyümesine yardımcı olmak istiyorum. Sadece o kadar. Ayenium. Ayeniumların yaprakları arkadaşlar size kırık geldiğinde çok üzülmeyin. Bakın ben de ne hale getirdim. Hem çok yer tutmasın diye böyle yaptım. Büyüdüğünde zaten büyüyecektir. Şimdi toprağımda ne var? Toprağım arkadaşlar elimde kompost olarak hazır. Keşke sebze olsaydı, yoktu. Olmadığı için kompostluk malzeme koyamadım. Koyamadığım için de çok üzgünüm. Çok üzgünüm. Şimdi bunun sıkıntısı neydi? Arkadaşlar ben bu perle aşkından bir türlü vazgeçmiyorum ya. Her şeyimde perle olsun istiyorum. Pembe pembe benim işte sukulentim olsun istiyorum. Fazla almıştım bir gittiğimde seraya. Bu büyük boy bir tane kaldı. Bu arkadaşım da böyle boyunu uzattı. Boyunu uzattığı için de ben onu göndermedim. Bekliyordu. Saksıların üzerine falan koyuyorum ama arkadaşlar olacak gibi değil. Ve ben onun dedim ki kellesini alırım. Böyle göbek koymaca yani bu saksı hep. Kellesini aldığım dedim bu bitkiyi. Ay şu aslında göbeğinden bu kadar kırmayacaktım ama neyse. Oldu. Oldu bir kere. Ve önce şu kısmı ekeyim.
Bunu hemen sulayacak mıyım? Bunu hemen yağmurun altına koyacağım. Şimdi bazıları diyecek ki Fatma Hanım öyle yapmaman lazım. Bilmiyorum arkadaşlar. Koyacağım. Hemen yağmurun altına koyacağım. Arkadaşlar bu özel tür bir sukulent. Şimdi ismi pespembe oluyor. Bundan bana Safiye Hanım göndermişti. Fakat o sonra çürüdü mü ne oldu onu ben sonra saksılarda bulamadım. Neydi bu ya? Trompetta değildi bunun ismi. Bilenler yorumlara yazsın bunun ismini. Aslında çok bildiğim bir isim de bakın. Yine ismini unuttum ve çok hızlı yaprak düşürüyor ya. Hadi bu büyüğü de ben alayım. Büyük de kök tutmuş. Sen kök tuttuysan buraya gel. Bakın bu da kök tutmuş. O kadar kaldı ki saksılarda. Zavallıcık. Bu pespembe olan bir tür. Bundan bana Safiye Hanım göndermişti ve herkes onu istiyordu. Sonra ben serada ondan 2 tane buldum. Şimdi bu arkadaşlar krom. Bu krom arkadaşım. Bu da boy uzattı. Çünkü bu boy uzatmada neden oluyor? Işığı göremiyor. Işığa ulaşmaya çalışıyor arkadaşlar. Onların da bir canları var. Onlar da güneşte yaşıyorlar. Ve güneşte yaşarken böyle boyunu uzattı. Boyunu uzattığı için de ben onu pardon elim çarptı. Hiç videoyu kesmeyeceğim. Bu kadar videoyu ziyan edemeyeceğim. Şöyle arkadaşlar. Şu altında da bir bebesi var. Bundan çok getirdim. Çok fazla sattım. Çok sağ olun. Allah razı olsun. Yani sattıklarımdan da hani çok güzel geri dönüşler aldım. Ama şöyle size bu saksının dibindekileri göstereyim arkadaşlar. Kum, çakıl, lav taşı, şöyle hızlı salınımlı gübre, ne ararsan var cinsinden bir toprak ile karşılaştım.
Şunu kırayım diye düşündüm ama o büyüsün oradan arkadaşlar. O büyüyüp cana geldiği zaman ben onu oradan alırım. Bakın. Bildiğiniz çakıl. O yüzden sukulentler zor bitkiler değildir. Çok zorluklara dayanır. Benim gibi çalışıp bitkilerini, ben bitkilerimi ihmal etmiyorum ya. Ben bitkilerime çok güzel bakıyorum. Bitkilerini ihmal eden kişiler bile bakabilir diyecektim. Kendime bir haksızlık yapacaktım ama kendime hiç haksızlık yapmayayım arkadaşlar. Düşünün, satışım çok hızlı olmasına rağmen gidip bitki almadım. Bitki almamamdaki tek sebep kıyamadım. Kendi bu bitkileri o zaman arkadaşlar çöpe atmam lazım. Yani çünkü olmayan bitki, güzel olmayan bitkiler alınmıyor. Ben kıyamam arkadaşlar. Yani bunlar bir can. Bunlara ben nasıl kıyayım? Şimdi bu arkadaş da geçenlerde canlı yayındayız arkadaşlar. Bu da saksı aralarında kalmış benim bu marifetli. Boy uzatmış, yine güneşsiz kalmış. Bunların hiçbir sorunu yok. Bunlar güneşsiz. Ondan sonra bir çıkarttım canlı yayına. Ondan sonra dedim böyle böyle. Şımarmış, boy uzatmış. Güneş görmeyince arkadaşlar bitkiler şımarıyor. Boylarını uzatıyorlar. Ha şu arada şunu da şuraya koyayım. Bunları bu saksımı koyacağız böyle bir cam kenarına ve unutacağız sizinle. Şimdilik cam kenarına mı koyarım, balkona mı koyarım? Çünkü salı gün temizliğe bir tane hanım gelecek. Camlar silinecek. O zaman bizim işimize engel olmasın. Artık yetişemiyorum arkadaşlar. Yani şu yetişirim, o kadar güzel yetişirim ki şu saatler beni mahvetti. Şu saat mevzusu hiç, hiç bana göre değilmiş yani. Şimdi birisi diyecek ki Fatma Hanım sen onun ucunu toprağa sürdün, o bakteri olacak, ölecek. Ölmez arkadaşlar. Hiç canınızı sıkmayın. O ölmeyecek inşallah. O yaşayacak.
Ya şu türlerden şunlar çok benzerleri oldu. Buraya bunu ekmeyeceğim. Bunu bir bekleteceğim. Şurada bunun var. Bunu koymamdaki sebep de toprağa ihtiyacımız olursa diye koyduğum bir olaydı. Şu nadulasayı koyacağım. Bunun dibine de ben şey atmıştım arkadaşlar. Pıtırcık atmıştım. O pıtırcığı da şöyle bir kenara ekleyivereyim. Şuraya ekleyivereyim. Bir pıtırcığımız da buradan oluversin. Seviyorum ben saksıların böyle kenarlarında pıtırcıkları. Şimdi arkadaşlar bu Nodulasa da bunda sıkıntı yoktu. Bunu herkes satın almak istedi. Fakat benim de bir Nodulasam olmasın mı diye bunun kellesini aldım. Kelleler yine satıldı. Ben Nodulasa'yı nasıl oluyorsa arkadaşlar getirdiğim anda satılıyor. Oo, yaprağı kırdım. Ve kelle aldığınızda aklınızda olsun. Yukarıdan fotosentez yapması için ve yukarıya bitkinin böyle besin göndermesi için yaprak bırakın. Şöyle bebeleriniz olsun. Benim bebeler olmaya başladı. Bir tane var ama. Koca bitkide bir tane var. Neyse olur herhalde daha. Ve şu arkadaşı bir radikal kararla ayıracağım. Hadi bakalım. Arkadaşlar çok fazla kökü var. Yani bu kadar kendini tazelemesi için biraz köklerini şöyle azaltalım. Oh, her yeri mahvettik. Şunu da buraya ekelim.
Şimdi ben ne yapıyorum? Şurada bir boşluk oldu ya, onu doldurmanın peşindeyim ama. Şöyle arkadaşlar benim bakın tombik ve çok sevdiğim bu tombiğin altında yaprakları var. Şu. Ya arkadaşlar belki siz bakabiliyordursunuz. Ben hiç kimseye bir şey demiyorum. Ben bakamıyorum. Tek saksıda ben bitki bakamıyorum. Bu kadar yani. Şimdi yine belki de çok tepki alan hareketlerimden birisini yapacağım. Çünkü bunun dibindeki pıtırcığa kıyamadım. Diyecekler ki Fatma Hanım öyle ekim mi olur? Bilmiyorum. Bakacağız. Olur mu olmaz mı bakacağız arkadaşlar. İnşallah olur. Böyle. Şimdi arkadaşlar benim şöyle bir leş kaktüsüm var. Bu leş kaktüsümü normalde leş kaktüsü saksımda tutmak istiyorum. Fakat nasıl oluyorsa ağır geliyor. Yani küçücük de bir kökü var. Ağır geliyor. Hadi hürra oradan hep düşüyor. Onu da buraya geçirmek istedim. Şöyle onu da buraya geçirmek istedim. O da dedim bunlarla kardeş kardeş yaşasın bakalım nasıl olacak, ne olacak. Ve onun şöyle de bir şeyi var. Neye? Dalı. Bunu da şu kargo arkadaşlar Zeynep Doğmuş Hanım'a gidecek. Bunu da Zeynep Hanım'a göndereceğim. Bu şekilde bekleyebilir mi? Evet bekleyebilir. Çünkü büyük ihtimalle yakında bu kargo gidecek. Çünkü o da benden leş kaktüsü istiyordu. Şunu vermek hep aklımdaydı. Şöyle bu iki tane küçüğü bana ayırayım. Bu büyüğü de ona göndereceğim. Çünkü onun bahçeli evi galiba. Bahçeli olduğu için de o çok daha iyi onu yetiştirir. Onu da ona göndereceğim. Zeynep Doğmuş Hanım beni izliyorsa eğer buradan Kendisine sevgiler, selamlar. Şimdi arkadaşlar ne kadar süre oldu? 18 dakika 45 saniye olmuş. Uzun video isteyenler, uzun videolarımı özleyen arkadaşlar bu video size gelsin. Şimdi bu saksıyı koyalım ve unutalım. Nereye koyalım? Bunu ben mecburen balkona koyacağım. Cam önüne koymayacağım. Çünkü bu salı gün temizlik yapacağız. Camlar silinecek. Gelen hanımı da boşu boşuna meşgul etmek istemiyorum. Gelince o da işini hemen görsün istiyorum. Böyle çok güzel bir saksı gibi gözükmeyebilir ama ay ne kötü oldu diyenler bence 2 ay sonra çok pişman olabilirler. Görüşürüz. Hoşça kalın.